Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Player TR'den Zafer. Bugün Bully'nin 6. bölümünü çekiyorum. Bully'ye hoş geldiniz. Hatırlarsanız arkadaşlar, Bully'de Cadılar Bayramı kutluyorduk. Cadılar Bayramı'nda öküz gibi eğleniyorduk, yapıyorduk bir şeyler. Sokağa çıkma yasağının 11'de başlar ve yatağına gidene kadar sürer. Yemişim yasağını abi. Bana yasak koymaz. Anlatabiliyor muyum? Bana yasak koymaz abi. Şunu bir döveceğim, dur. Ağzına tüküreyim, güçlü gibi la. Dur lan, dur lan, dur, şunu döveceğim, neredesin? Heh. Vur lan, vur vur vur, götüne vur, götüne vur. Dur lan, sana değildi o. Dur lan, şunlara misket atsam ne güzel olur ha. Şunlara misket atsam ne güzel olur bak. Kız düşüreceğim. Kız düşer mi ki? <laughs> Aziktir, kaç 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 kaç. Ah, ne bu kadar heyecan yeter. Şimdi uyuyalım arkadaşlar. Bir sonraki görevlerimize gitmeye başlayalım yavaştan. Bakalım neler olacak. Bizi nelerler bekliyor nedir abi? Neler bekliyor? Şimdi şunu bir yapmak istiyorum hemen. Kimya setinden biraz havai fişek kullanmıştık en son galiba. Koku bombası mı yaptık? Koku bombası değil. Her zaman kullanamıyoruz mu? Niye ya? Şimdi şurada bir görev var. Bir de şu karakter sayfaları denilen bir görev var. O görev de dışarıda mı? Ama abi görev burada. Ama bu görevi nasıl yapacağım? Nasıl yapacağız bu görevi? Bilmiyorum nasıl yapacağım ama biz bu göreve girelim o zaman. Başla ve geriye yardım et. Gary'nin ne sorunu varmış? Hadi bakalım izleyelim.
There you are. Come on, I found something incredible.
Ne buldun bakayım?
Hold on, relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again.
It's always about me with you. Me, me, me. I'm thinking bigger picture, and you're worrying about getting into trouble? You know what? You really are something.
What bigger picture?
We are gonna take over the school.
Siktir oğlum ya.
We are not taking over anything right now.
Time and tide wait for no man, my friend. But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl.
You're full of it.
So you keep telling me, look, now come on. I promise you, after this, things are never gonna be the same again.
Hadi abi, ne yapacağız?
Oh, I'm so excited. <coughs> I should have stopped taking those pills ages ago.
Yeah, right. Whatever you say, Gary.
Gary'nin büyük planları var ahbap. Gary götün çok kalktı bak, biliyor musun? Bak elimden kaza çıkacak bak. Hap ki hep Gary'yi takip ede ede valla bir haller oldum yani. Bir kere de kendi başıma bir şey yapmak istiyorum. Hadi Gary, nereye götürüyorsun beni ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Benim kaykayım yok mu abi? Fakir, şu fakirlere bakar mısın?
Hey, idiots!
Oğlum lan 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 dövüyoruz mu?
Jimmy's gonna kick your ass! Jimmy!
At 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 at. Ağzını siktiğim.
Are you hurting yet?
Ne yaptın lan?
Come on, Pansy!
Ah siktik. Öldürdüm. Ağzına sokayım. Kendi attığım şeye düşüyorum ya.
We make a great team.
Tamam, gidebiliriz. Geriyi takip etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim.
After you!
Okulun bodrumuna girelim bakalım neler varmış. Boktan görünmüyordur.
This is a little different from how I remember.
Bodrumun yolunu bul.
You better
Bodrumda yolunu bul. Yolunu bul diyor. Şu
I think that switch over there.
düğme kapıları kontrol. Heh. Basalım abi.
Could you hurry there, Jimmy?
Geliyorum abicim, tamam. Kızma yani. Bu gözden önce kilitlenmemiş.
That cage wasn't locked before.
Kafes. Ne yapmamı istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Ne yapacağım ya?
There has to be a way to get into the cage.
Ha, kafese girmenin bir yolunu bul. Hah, girdim. Hadi.
Come on, do something.
Hadi.
Jimmy, over here!
Geliyorum, tamam, geliyorum. Hadi. Koş. Koş bakalım. Bizi bu ayyaş herif nereye götürüyor bakacağız.
You can't get in there. How can we get at the switch?
Düğme. Kapıdan gireceğiz. Ay ne kadar akıllıyım ya. Allah'ım ya Rabbim, uğraştığım görevlere bak.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch.
Süpürge mi? Aa, bir dakika.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch.
Süpürge ne abi? Hani? Ha şu, öyle.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch.
Bir dakika abi. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Çok basitmiş aslında. Zaten zoom tuşunu unutmuşum. Ok tuşuymuş abi, lanet olası zoom. Şimdi şöyle bir zoomlayalım, vuralım.
Hey, Jimmy, see if you can knock The broom over somehow.
Heh, tamam, bu kadar.
Jimmy, over here!
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Vurduk. Çok saçma bir görev olsa da.
Here's another switch I used to. Whoa, live wire!
Evet, başka bir düğme ve şey yapardım. Tellere bak. Teller mi? Tel mi? Vurayım mı? Teli mi vurayım? Ne istiyorsun? Teli mi vuracağım?
I'll get this one so you can go open the door over there.
Dur lan, sana vurmayacağım, dur. Bir dakika. Ortalığı gezmeden ne yapıyorum?
Looks like I'll have to hold this down to get the power.
Oo, oo, yeni bir taktik. Lastik bant.
I might need that.
Ben ölmeyeyim mi bunda? Ölürüm falan ya. Açtım abi.
Almost there.
Tamam, geri geliyorum. Lan ne yaptım lan?
Huh, a steam leak. I've heard of those happening, but I've never seen one.
Şurada bir şey var.
Look at this. If you could lower the furnace temperature a bit, I bet the steam would stop.
Ne yapacağız? Ha. Ha siktir. Dur.
If you could lower the furnace temperature a bit, I bet the steam would stop.
Ah, tamam dur lan dur, ocağı söndüreceğiz ya. Yaptığım şeye bak.
Quick, before it heats up again.
Hadi gidiyoruz. Koş. Hadi lan. Tamam. Tam dağıtıyorum şu an. Şöyle gidelim. Bir de ders asma diye görev verdi ya. Lanet, lanet olsun yani.
It's right down there.
Ne var burada abi?
So, Jimmy boy, here we are, the hole.
Ne oluyor burada?
The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff, and all that nonsense.
Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line?
This is where I stand up to you, my friend.
What are you talking about?
I know you hate me, Jimmy boy. I know you said all that stuff about me behind my back.
What are you talking about?
Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it. And it's gonna be me!
Vay şerefsiz.
Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you Russell!
Oh, man.
Bu bize ibnelik yaptı biliyor musun?
Gary, now I hate you.
I know, Russell. Go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals.
Russell'ın ağzına sıçacağız sahapap.
What? Come here. Russell wants vengeance.
Russell'ı öyle bir öldüreceğim ki, döveceğim ki.
Now you gonna hurt!
Russell ağzı nasıl çalar Russell? Russell siktiye beni Russell.
You is dead.
Oo, wow, fena koyuyor abi. Fena koyuyor. Vur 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 vur. Abi bu ölmez. Dayı bu ölmez dayı. Dayı yardım et. Dayı bu ölmez. Dayı yardım et. Dayı yardım et. Kurtar beni. Bu hayvan ölmez. Koş koş koş. Böyle kaçacağız bundan, yapacak bir şey yok. Abi nasıl yakalıyorsun ya?
Wasn't the outcome I hoped for.
Oo, işimiz var gücümüz var kardeşim ya. Oo.
Ah! Me, Russell! Ah! Ah!
E sıçsaydım bir de kardeşim ya.
So, Jimmy boy, here we are.
Tekrardan. Hadi abi ya. Abi fena zor yalnız.
I smash you! Ah!
Siktiğimiz sala.
I'm gonna tear you apart! I smash you!
Bunu böyle alt edeceğiz.
I'm gonna tear you apart!
<laughs> Salak ya.
Now you gonna hurt!
Kolay lan, tamam.
I smash you! Now you gonna hurt!
Ah siktir. Fena soktuk. Oo yakaladı ya. Abi ne yaptın? Lan camış. Abi ölmek istemiyorum ya. Hadi ya. Oo işimiz var.
Hadi. İşte bu be, işte bu be, işte bu be. Ölürsün böyle şerefsiz. Şerefsiz. Oh, ne olacak bakalım.
You happy now, jerk?
Ecstatic! I love to watch two morons beat the crap out of each other.
Why'd you do it, Gary? I thought we were friends.
<laughs> Friends? You and me. I've taken dumps that had more brains than you, friend. No.
Şerefsiz.
I'm taking over this school, and you're just a liability. See you around, moron!
Well done, Jimmy. Yeah, great. What a waste of time. You all right, Russell?
Oh. Yeah?
Look, I never said anything about your mom or farmyard animals.
You did it?
No, but I want you to stop bullying weak kids.
Why?
Ah, because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone.
Oh, okay. Sorry. Bad Russell.
Russell da mal ya. Vallahi mal. Neyse. Bu bölümde geçtik.
With Russell pacified, I could be forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over.
Bölüm 2.
But this place is a rotten onion.
Zengin piçleri mi?
Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath.
Kapı açıldı lan bana. Oh. Tatil mi oldu? Ne oldu yani?
Well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist.
Heh. Bakalım.
No, sir, I never pugilized in my life.
<laughs>
Really? And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals.
Hı.
No, I never said that.
Well, I listen to things, Hopkins. You try and stay out of trouble. Now go see the cook down in the kitchen. Helping her might teach you some humility.
Okay, sir.
Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell.
So, what's it to you?
Hey, listen, we like to box, the noble art and all that.
<laughs>
Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale? We should definitely hang out. Yeah, I've heard a lot of things about you.
Yeah, whatever.
Okay.
Sıçtı. Yes. <laughs> Allah'ım ya. Ne kadar ters bir çocuğum. Pekala. 3 tane görevimiz var. Son dakika alışverişi, small offense, karakter sayfaları. Son dakika alışverişi miydi? Hoşuma gidebilir. Hoşuma gidebilir. Şimdi bakalım neymiş. Son dakika alışverişi diyeceğim de. Aa, okulda diyor. Bir dakika. Bir dakika. Son dakika alışverişi.
Ha, arkadaşlar hiç şey yapmadan şimdi ben bir save almak istiyorum yukarıdan. Başımıza herhangi bir şey gelebilir. Korkuyorum. Bir şey gelmez, ben korkuyorum abi. Hemen üstüne kaydedelim. Kaydımızın kaldığımız yerden devam edelim şöyle. Okey. Hiçbir sorun yok. O ders varmış. Derse gidelim abi. Dersten sonra geliriz. Dersi asmamak lazım. Bir derse girelim de sonra devam ederiz göreve. Kaykayla derse gidiyoruz. Ne kadar çekeriz. Kaykay olunca da olmuyor yani. Bir dakika kardeşim. Derse gidiyorum. Derse gidiyorum. Bakma bakma, derse gidiyorum. Derse gidiyorum. Derse gidiyorum. Hayvan herif, derse gidiyoruz işte. Derse gidiyorum kardeşim. Bu nasıl bir sınıf ya? Makine ha. Meslek lisesi okuyoruz galiba.
Jim, go stand over by the bike workstation. Wait, I don't get to work on cars? Cars are for seniors. You gotta walk before you can run, boyo.
Hadi ya. Ne kadar kolay.
Maybe you're just not cut out for this.
Dur lan, ne yapıyorsun?
Start over. I guess you're not useless.
Ha tamam, anladım.
Not too shabby, Hopkins. Okay. See you next time, Jim.
Ya bu muydu abi? Tamam abi, yaptık.
You paying attention?
Oo, süreceğiz mi? Yalan söylüyorsun abi.
Another good deed done.
Yalan söylüyorsun. Nerede bisikletim?
I wish something exciting.
Bisiklet istiyorum. O kilide bakmam lazım. Oo, bisiklet. Bisiklet süreceğim ya. Şuma lan. Uuu. Ciddi misin? Abi süper. Oo. Oo süper abi. Ha binelim. Abi süper, tamam ya. İşimiz görünecek abi. Ah, bak ne kadar zevkli bu oyun. Bisikletimiz de oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Çok güzel oldu bence. Tamam. Alışveriş görevi Sikim Sonic bir yerde. Diyelim arkadaşlar birkaç dakikamız olmuş, ona bakalım gelelim. Bakalım. Bakayım. 15 dakikamız olmuş arkadaşlar ya da 16 dakika olabilir. Oynarız daha 5 dakika, merak etmeyin.
Help your fellow
Ya siktiri başımdan ya. Uğraşamayacağım seninle. Son dakika alışverişi neymiş bakalım. Of, camışa bak.
Nice.
Hasta olmasan bir de yemeğin içine öksürüyor ya.
Ah, shut up, kid. It adds flavor to it. You want to give it a go?
Sure.
<laughs>
Try and get some bits in it.
I've got performance anxiety.
<laughs> Get used to it, kid. You're a man. It's all downhill from here, my friend. Anyway, what do you want?
Nothing. The head sent me.
He did? Oh, yeah! I need you to go to town and pick up some meat and other things for me.
Tipe bak.
<laughs> Otherwise, I'm gonna have to put one of Ms. Phillips' cats in the casserole again.
Okay.
<laughs> Let me see. I need some meat from Yum Yum Market. Oh, and a razor from the barber's for my stash.
Yam yam.
And, oh yeah, some new knickers from Worn In. I've had these on since last term.
Külot.
<laughs> Hurry up! Go, take my bike. It's that fine machine out there by the school gate.
All right.
<laughs>
Oh.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kilot nedir abi? Yemeğe kilot mu katıyorsun sen ya? Ya üzülüyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle bir toparlanayım arkadaşlar. Okey, tamam, devam edelim. Şimdi hemen kaykayla gideyim. Bisikleti alacağım sanırsam.
Hi there. Are you asking me? Oh, watch where you're going.
Tamam, şuradan gidelim. Sürmesine biraz alışmam lazım. Zor gibi biraz. 3 adet şey toplayacağız. Malzeme. İlki burada. Burada mı? Yok, ileride. Tamam. Çık bakayım. Ne alacaktık?
Ah, yeah.
Bu değil. Bu değil. Bu mu? Bu değil. Şu değil. Ne alacaktık lan? Yumurta mı? Kola, yumurta kutusu, bir çiçek, çikolata kutusu. Yumurtadır abi.
Hope to see you soon.
Tamam, yumurtaymış. Şimdi çıkalım abi. Bir sonraki yere gidelim. Bisikletim nerede? Heh, burada. Bir zahmet ineyim bakayım sen. Ha, hemen buradaymış. Böyle güzelce bir park edelim. Şimdi bir sonraki.
You come for the
Hayır, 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 hayır. Exit, exit, exit. Pardon, dur, dur.
Anytime. Another one for the collection.
Okey. İkinci şeyi de aldık. Şimdi üçüncü son olan şeye gidelim. Zamanımız bitmeden. O da şuradan sağa dönersek işimizi görecek.
Okey. Bunu da aldıktan sonra ama binme abi, bir dakika. Heh, aç. Bunu da alalım arkadaşlar. Bu da kilot. Kilot mu bu? Çöp. Neyi abi bu? Nedir bu yani? Okula gelebilmek için otobüs kullan. Otobüs kullan. Otobüs.
Guarantee at least 12 of my conditions are stress relief.
Do you have eyes?
Aa, iyiymiş abi. Otobüse gidelim. Otobüs durağına gidelim o zaman. Tamam. Okul otobüsü. Tamam abi. Geldi otobüsümüz. Oh mis. Binelim abi. Gidelim. Hop, okula geldik. Ne kadar güzel. Hemen eşyaları verelim abi karıya. O lanet olası pislik karıya. Tamam abi. Devam ediyorum arkadaşlar. Kesmek zorunda kaldım. Şimdi karıya verelim bunu.
You better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight.
Nonsense! There are no fuzzy eaters at Bullworth. It'll last for a month.
<laughs> Oh! Allah belanı versin. 15 dolar. Oo, süperiz abi. Peki. Güzeliz, güzel, güzeliz abi. Güzel.
That's that nonsense dealt with.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, 20 dakika oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.